Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler.
Ay yok yok, ortadan bir şey tıklıyordum ben.
Kanka sen soldakine binsene Kayra.
Dört kişi, dört kişiliğe, dört kişiliğe binelim, dört kişiliğe binelim.
Bu dört kişilik mi?
Yok şurada dört kişilik spamlayabiliyoruz.
Tamam onu spamlayalım. Kanka düşeceğiz düşeceğiz, çok hızlısın.
Hayranlı şapka takılacak.
<laughs> Abi Ensar çok komik yerde bu arada.
Burada motoru kapatmayın.
Mert senin tekerleğin yok artık, sıkı tutun. Mert'in bağ kopup düşüyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Motor da gider oğlum. O koparsa Mert sıkı tutuyor.
Hayır motor gitse siz ne yapacaksınız kanka?
Hakikaten. Rafet düşürür.
Mert Spiderman gibi tutar bizi ya.
Yok kanka düşmüyoruz orada. Biz düşsek siz de düşüyorsunuz çünkü altta
Kim geliyor oğlum?
Arkadan araba geliyor.
bağlar var ya.
Arkadan araba geliyor. O öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor.
Bas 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 bas.
Alttaki araba gibi git.
Dur dur dur.
Alttaki araba düşmüyorsa biz de düşmeyiz. Burada düşeriz işte.
Kanka o N P C olduğu için düşmüyor, mal mısın? Önümüzde tır...
Laglanıyor baksana adam.
Gelmesin.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Gelmesin rica ediyorum.
Kayra.
Ya gelsin, ben üstüne atlarım.
Dur dur.
<laughs> Kayra
<laughs> Hayır bas bas. Bas.
Dur.
geldik ya.
Oğlum tırtıklı yerdeyiz. Mal mısınız?
Kanka bas.
Basıyor basıyor.
Bas.
Bas bas.
Basıyor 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 basıyor.
Bas.
Ensar motoru durdur. Ensar motoru durdur.
Durmuyor.
Durdur şunu. Başlat.
Çalıştır şunu.
Ensar.
Kanka hayır dur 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 gitme, bekle bekle. Bas bas bas. Eşek.
Ensar.
<laughs>
Ensar. Ensar.
Ha.
Aa tamam da bir şey yapmıyormuş.
<laughs> Bence Kayra sürsün bir dahakine düşersek.
Düşmeyiz ya, Rafet baba sürüyor.
<laughs>
Mert sürsün bu sefer ya.
Hayır hayır.
Gel gel.
O motor.
Aa! <laughs>
Dur gel gel.
Dur sürüyorum ben sürüyorum.
Abi
<laughs> Kanka dur ben halledeceğim.
Allah Allah. Mert sık.
A'ya basın, A'ya A'ya.
Hangi tuş hangi tuş?
<laughs> Yap.
Lan.
Ya kanka.
O Ensar'la ben, Ensar'la ben Mert'le kayır.
<laughs> Bir anda gidiyorlar ya.
Ensar.
Ben sizin arkanızdan geleceğim.
Ensar hayır ya.
Mert aynısında düşsün.
Ensar. Kanka o ne?
O ne? Dur dur.
İnşallah geçeriz. <laughs> Türklere bak.
Sık. Rafet sık. Rafet sık. Raf. Rafet.
Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya.
O kadar güzel gidiyorum.
Ha, Rafet. Yavaşla dediğim yerde yavaşla, tamam mı? Çünkü orada tırtıklı yerler var.
Ya biliyoruz oğlum ne oldu. Jetter bu.
Jattır baba.
Yavaşla Rafet, yavaşla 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 yavaşla. Yavaşla yavaşla.
Ya oğlum.
Ya kanka.
Ne oldu oğlum? Oyun niye böyle bir şey yaptı?
Kanka ben tırtıklı dedik ya oğlum.
Tırtıklı çünkü kanka şurayı görmüyor musun?
Yavaşla dediğim yerde yavaşla, tamam mı? Çünkü orada tırtıklı yerler var.
Ya biliyoruz oğlum ne oldu. Jetter bu. Nerede tırtı? Ha bu tırtıklı yol dediğiniz bu mu?
Bak sen paşama ya.
<laughs> Mert de geliyor. Tamam biz basıyoruz o zaman. Jetter baba.
Rafet önümüzde bir şey var sanki. Allah.
<laughs>
Rafet önümüzde bir şey var.
Piknik sepetindekileri yiyorum ben.
<laughs>
Ya kim o?
Dur klavye gitmiyor.
Ensar
Lan klavye takıldı dur.
Oğlum!
Ensar kapat.
Kapadı kapadı kapadı. Oğlum. Oğlum oğlum dur. Niye açıyorsun?
Hayır.
Niye açıyorsun?
Hayır.
O bize ateş ediyor biliyorsunuz değil mi?
Motoru kapattım ya.
Ensar motoru kapa. Motor kapa motor kapa motor kapa Ensar.
Kanka çok erken durmadım mı ya?
Yok. Ya oğlum ben bu trafiği.
Kanka burada çok araba var.
Ya oğlum burası İstanbul trafiği ya. İstemiyorum ben burayı. Ben orada çok strese giriyorum.
Aa ben düşüyorum.
Dur oğlum sakin ol. <laughs> Sen bizim yerimiz.
Kanka kesin burada Kayra yüzünden öleceğiz bu arada. Kayra hep böyle yerlerde harbi şey yapıyor.
Kayra.
Ha.
Geliyor.
Bir şey gelemez ki şu an. Oğlum o kar... Ya Ensar'ın aracı burada bug'da kalmış ya.
Nasıl gelemez?
He tamam buradan patlat. Buradan patlat.
Ne?
Buradan patlat. Sık buradan.
Çek, çekim mi ben?
Dua ediyor bir de ya. Mertler ortada altında tekerlek de yok.
<laughs> Evet. <laughs> Sandalye. Yok yok salıncak yok.
Biz direkt kanka yerle sıfır gidiyoruz.
Yapma! Heh.
<laughs> Tamam şimdi doğru
Ee?
Tamam tamam
yoldayız.
Dur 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 dur.
tamam.
Dur dur.
Kanka geri git geri git.
O, doğru mu bu?
Bir dakika bir ba hayır bas bir bas.
Bir daha bas.
Bir bas bir görelim.
Basılmıyor. Bir daha basılmıyor.
Şimdi şunların birleşmesi lazım.
Daha basılmıyor.
Ha tamam yapmışız o zaman yapmışız.
Siz gidin ben.
Aa!
Dur basma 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 sakın basma.
Aa, ben!
Ya kanka ya.
Hay anasını satayım ya.
<laughs> Kayra çok komik gözüküyor.
O zaman.
Oğlum çok hızlı gidiyorsun çok. Bak yine tırtıklı yere geliyoruz bak.
Tam tırtıklı yerde onunla gidin.
Bir anda kankam bak öyle deme işte.
Ensar! Ensar!
Lan Ensar'a ne oldu?
Ya geri zekalı bu çocuk.
Onu geçmeyin sürece. on bir olunca geliyor bak. Onda kal, onda kal.
Tamam bas oğlum ya, daha yetişemez bize. Ya yetişirse ben atlarım üstüne vallahi diyorum.
<laughs> Dur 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 dur.
Robert! Tamam tamam.
Dur dur dur.
Bas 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 bas.
Hayır.
<laughs> Ha şöyle, ha şöyle.
Aa. Ya hocam.
Allah!
Hocam şuraya şuraya.
Lan ben nereye oturacağım?
Hocam orta koltuğa
Şuraya.
Hocam ortada.
Allah.
arkama geleceksiniz hocam.
Hocam ortada bir salıncak var.
Ya bu ayı ayı yüzünden sığmıyorum.
<laughs>
<laughs> İki kişilik yere oturmuş bu.
Tamam beyler.
Arkadaşlar ve sevgili öğretmenim, yola başlamadan önce bildiğimiz tüm duaları okuyabilir miyim?
Yakıştı.
Ya Ensar ya.
Aa, Ensar. Ya şöyle salaklıklar yapmasa olmaz. Ensar'a ben arka koltuğa
Hep yapıyor bir de var ya.
Klasik Elsa.
Yapma yapma sen bize bulaşma bize bulaşmayın
Ensar'ı bıraktım ben.
Aa!
bize bulaşmayın bize bulaşmayın kanka. Ya of Ensar var ya patlatacağım evine gelip ya.
Ben bir şey yapma.
Ya kanka patlatacağım sizi ya.
Hocam.
Aa, ne oldu?
Hocam.
<laughs> Ya.
Ben sizin oynayacağınız oyunu.
Hepsi bu Ensar yüzünden ya.
Bak içerim koşarız gene gidelim.
Ya hadi ya.
Ensar şu duvara sıkmayın dediği yerde A'ya bas.
Ya burada bir şey olmuyor. Onu Oo bize geliyor, bize geliyor.
<laughs> Kayran kafasından sekti.
Server çekiyor değil mi? <laughs>
Öyle lan.
Anlamadım lan.
Lan.
Göremiyoruz ki. Bir türlü baştan çıkamadık.
Kanka sıkma aptal.
Hocam.
Ya.
Ah, Seki ben sana.
Mert.
Patlatacak.
<laughs>
Abi şu Ensar'a gitmeyebilir miyiz ilk önce?
Hah.
<laughs>
Rafet gemiyi e, terk eden son kaptandır.
Gemi. Ay.
Oğlum.
Ben daha beter ettim.
Kanka bak Ensar bin arkaya. Rafet bin şu aracı. Lan Rafet'in olmuş.
Tam şurada. Tam şurada.
<laughs>
Bak biz şu an burada Ensar sürseydi patlamıştık.
Yo, ben düzgün sürmüştüm şu an.
Tamam Ensar.
Hah bin arkadan zıplamadan zıplama.
Ha şöyle.
Tamam bas bas bas. Dur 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 dur. Bekle bas. Bekle.
Tam beter.
Bas.
Yine karşıya yaptım.
Oğlum o karşıdaki ne?
Hadi lan. Biriniz gitsin.
Heh tamam bas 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 bas.
Hmm.
Ensar titriyor biraz ama.
Aynen öyle oluyor. Ben üstte.
Ensar korkudan titriyor bence. <laughs> Araba titremiyor.
Ensar altına...
Ensar!
Ensar.
Ne oldu oğlum?